Merhaba, ben <laughs> Ömer Murat Yılmaz. on altı yaşındayım ve İstanbul'dan katılıyorum. Galatasaray Lisesi'nde onuncu sınıfım. Klasik müziğe olan tutkumun en büyük kaynağının parçaların derinliği ve duygusal gücü olduğu kanısındayım. Parçaları her dinleyişimde yeni bir ayrıntı e, fark edip yeni yeni gizli melodiler keşfetmek gerçekten olağanüstü bir deneyim bence. Absolut kulağımın da e, <laughs> buna yardımcı olduğunu söylemek yalan olmaz. <laughs> Klasik müzik serüvenime Mozart kırkıncı Senfoni ile başlamıştım. Ama şu zamanlarda daha çok Tchaikovsky ve Beethoven'la ilgileniyorum. Özellikle Tchaikovsky'nin ikinci senfonisindeki yaşam ve canlılık ile üçüncü senfonisindeki e, melodileri olağanüstü buluyorum. Beethoven'ın da özellikle e, iki, üç ve altıncı senfonilerini gerçekten bayılıyorum. E, Beethoven'ın orkestrasyonunu ve e, yaylar ile nefesler arasında kurduğu diyalogları gerçekten olağanüstü buluyorum. Enstrüman çalmaya altı yaşındayken piyano ile başlamıştım. Sonra da kemana geçtim. Son birkaç senedir ciddi olarak keman çalışıyorum. Ataşehir Gençlik Senfoni Orkestrası'nda yardımcı baş kemanım. Son birkaç <laughs> yıldır Doğuş Çocuğa da girmeye çalışıyorum ama başvuru formlarını bir türlü bulamadığım için <laughs> daha başarabilmiş değilim. Galatasaray'da da her törende varım, orada çalıyorum ve orada ama <laughs> oradaki ansamblımızın da e, müzik olarak çok yüksek seviyede olduğunu söylemek pek doğru olmaz. Ama yine de e, o ansambla çalmanın bana çok şey kattığını düşünüyorum. Zira hep tiz çalan flütlerle <laughs> entonasyonumu tutturmaya çalışmak durumundayım. Bunun için de e, aktif olarak entonasyonumu dinlemeyi ve farklı düşünmeyi öğreniyorum denilebilir. Bu yüzden benim için gayet yararlı olduğunu düşünüyorum. Derslerim iyidir ve özellikle fizik e, ve sesin yayılması e, ile ilgileniyorum. E, bu yüzden de bu yaz kampındaki akustik ile ilgili derslerim benim için çok yararlı olacağı düşüncesindeyim. Ayrıca yaz kampında benimle e, benzer düşünen, benzer kişilikte olan müzikal insanlarla tanışmak e, benim için oldukça heves verici. Şimdi de görüşmek dileğiyle.